Okuduğumuz bir metindeki nesnel yaklaşımları fark etmek bir çıkarım yapma yöntemidir. Nesnellik, herkes için geçerli olan, gözlemlenebilir ya da ölçülebilir bilgileri ifade eder.
Metni okuyup metne yönelik nesnel çıkarımlar yapalım.
Peru, çöller, yağmur ormanları ve dağlarla kaplı bir ülkedir. Bu nedenle tarıma elverişli alanlar kısıtlıdır. Tarım, kıyılardaki vadilerde ve dağlık bölgelerde yapılır. Dağlık bölgelerdeki tarım alanları taraça adı verilen basamaklar halinde düzenlenmiştir.
Peru'nun coğrafi özellikleri nesnel bir bakış açısıyla anlatılmıştır. Yazar kendi duygularını ya da yaklaşımlarını metne yansıtmamıştır.
Peru'nun coğrafi özelliklerinden dolayı tarıma elverişli olmaması da nesnel bir yargıdır.
Tarım faaliyetlerinin hangi koşullarda yapıldığını ifade ederken de nesnel davranılmıştır.
Bu veriler ışığında metnimizin Peru hakkında herkesin kabul edebileceği, gözlenebilir yargılar ilettiği ve bu yüzden de nesnel bir yaklaşım sergilediği sonucuna varabiliriz. Okuduğumuz bir metindeki öznel yaklaşımları, yazarın bakış açısının etkisiyle oluşan yargıları fark ederek de metin hakkında çıkarımlar yapabiliriz. Öznellik, doğruluğu veya geçerliliği kişiden kişiye değişen, anlatıcının kişisel görüşlerini ifade eden izlenimlere dayalı yargılardır.
Metni yazarın bakış açısından kaynaklanan ve kişisel kanıları ifade eden bölümleri fark etmeye çalışarak okuyalım.
Peru, zaman adı verilen Büyük Okyanus'un kıyısına vuran muhteşem bir hatıralar ülkesidir. İnsanlık tarihinin gizemli çağlarından kalma bir anıt gibidir. Her kentini, her mahallesini ve hatta her sokağını gezginlerin büyülenmiş gibi gezmeleri işte bundandır. Coğrafyası bir yanda çöllerden yayılan seraplarla, bir yandan da yağmur ormanlarından serpilen yaşam sevinciyle şekillenmiştir.
Peru'ya ilişkin izlenimlerin aktarıldığı bu metinde, Peru hakkında bilgi vermekten çok, Peru'nun insanlar üzerinde bıraktığı etkiler ifade edilmiştir.
Yazar, Peru'ya dair beğenilerini, görüşlerini dile getirmiştir. Peru hakkında yapılan benzetmeler, sanatsal betimlemeler, beğeni ve hayranlık ifade eden cümleler metni öznelleştirmiştir. Bir metindeki benzetmeleri, örneklendirmeleri, duygu belirten ifadeleri ya da abartmaları fark etmek metinden çıkarım yapmamızı sağlar. Metnimizi dikkatle okuyup çeşitli çıkarımlar yapmaya çalışalım.
Aslında yaşam, insandan çıkıp diğer insanlara ulaşan yolların oluşturduğu devasa bir haritadır.
Yeni biriyle tanıştığınızda, bir başka okula gittiğinizde, başka bir mahalleye taşındığınızda ya da yeni bir işe başladığınızda bu haritaya yeni yollar, yeni duraklar ekleme fırsatı elde etmiş olursunuz. Haritanız ne kadar genişse yalnızlık duygusuna kapılmanız, yalnızlığın labirentlerinde kaybolmanız veya ıssız adalarında tutsak kalmanız da o kadar zorlaşır. Yaşam size sunulmuş muhteşem, göz kamaştıran bir serüvendir.
Bu metindeki benzetmeleri fark ettiniz mi? Yazar, yaşamı, insandan insana uzanan yolların oluşturduğu bir haritaya, ardından da bize sunulmuş bir serüvene benzetti.
Bu metindeki abartılı yönleri fark ettiniz mi? Yazar, devasa kelimesini kullanarak abartılı bir anlatım tercih etti. Çünkü devasa, dev kadar, devlere göre anlamına gelen bir kelimedir. Ayrıca muhteşem, göz kamaştıran ifadelerinde de abartılı bir anlatım sezilmektedir.
Bu metindeki örnekleri fark ettiniz mi? İnsanlarla tanışmak, başka bir okula gitmek veya mahalleye taşınmak. Yazarın metindeki insan çeşitliliğinin nasıl artacağına ilişkin verdiği örneklerdir.
Bu verilerden hareketle metnin yazarının okurlarına insan ilişkilerine değer vermelerini, bu ilişkileri canlı tutmalarını önerdiği sonucunu çıkarabiliriz.
Metindeki yalnızlık labirentinde kaybolmak, ıssızlık adalarında tutsak kalmak gibi ifadelerde de yazarın duygusallaştığı sonucuna varmamız mümkündür.
Okuduğumuz bir metindeki beğenme, özlem, yalnızlık, sitem, sevinç, üzüntü, endişe, pişmanlık gibi duyguları fark etmek de çıkarım yapmaktır. Örneğin, insanlar sabahları karşılaştığı komşularına nasıl davranacağını bilmiyor cümlesinde yakınma duygusu, canım annemin yemeklerini, babamın şefkatli kollarını çok arıyorum cümlesinde özlem duygusu vardır.
Kimi zaman metinlerde belirgin olarak verilmese de ipuçlarından yararlanarak örtülü anlamlara ulaşabiliriz. Bu örtülü anlamları veya bilgileri elde etmek de bir çıkarım türüdür. Metnimizi dikkatle okuyup ipuçlarından yararlanarak çeşitli çıkarımlar yapmaya çalışalım.
İstanbul, on üç Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üç. Benim canım, canım balıkçım. Şadan'ın düğününe gelemedim. O sırada seni de göremedim. Ama şimdi evdeymişsin. Telefonla da konuşmak olmaz, sevmezsin. Bari birkaç satır yazayım diyorum. Mavi kağıt üstüne de olsun. Öylesini daha çok seversin. Sen canım, canım mavi ustam. Kendi mavi düşüncelerin, insanca güzelim fikirlerinle, kafanda gür biten çiçeklerinle baş başasın. E, çiçek ve bitki dediğin de insanın kafasında olmalı. Senin kafandan fışkıran gibisini de ben görmedim. Merhaba Can, merhaba.
Okuduğumuz bu metnin bir mektup olduğunu üstteki tarihten ve hitap cümlesinden anlayabiliyoruz. O halde ilk çıkarımımız metnin türüne yönelik olmalı.
Mektubu yazan kişinin mektubu yazdığı kişiye sevgi, saygı ve hayranlık duyguları beslediğini ve onu çok iyi tanıdığını anlıyoruz.
Metinde bir düğünden söz ediliyor. O halde mektubu yazan kişinin bu düğüne davet edildiğini ancak gidemediğini anlayabiliyoruz.
Yazarın mektubun alıcısına "Mavi ustam" diye seslenmesi, mektubu mavi bir kağıda yazması ve ona "balıkçım" diye seslenmesi söz konusu kimsenin denizle ilgili biri olduğunu düşündürmektedir. Metni dikkatli bir gözle okuyup siz de çeşitli çıkarımlar yapmaya çalışınız.